Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Birkaç ay önce bir tane uygulamadan bahsetmiştim. BEE Network'ten bir kez daha bahsedeyim dedim. Gördüğünüz gibi önceki 600 taneydi. Şimdi 1480 tane var. Referans sistemiyle aynı şekilde. 6 kişiyi buraya davet etmişim. Şimdi hiçbiri aktif değil. Bakın bununki 538 tane var. Bu beni davet etmişti. Bununki Allah'a 2163 tane. Şimdi sisteme neden anlatıyorum? Sisteme az kalmış, düşecek. Bakın düşüyor. Bakın şemada görüyorsunuz. Şemada no yazıyor. Az kalmış yani. Bu sıfıra indiğinde artık BEE Netcoin üretilemeyecek. Mesela ben günde kaç tane alıyorum? Bakın nasıl düşmüş. İlk başlarda ne kadardı? 30 tane iken 21, 19, 27, 12, 11. En son nereye kadar düştü? 2'ye. 2. 6'ya düştü. 6. 4, 7, 7. Baya bir düşüyor. Ben sizi davet edeceğim. Linki aşağı bırakacağım ben. Siz de aynı yine işi yapabilirsiniz. Telefon doğrulaması aynı şekilde. Eğer telefonunuz kırıldı, Allah korusun tabii ki de. Telefonunuz kırıldı, hesabınız başkasına geçti. Telefonla direkt alabiliyorsunuz. Benim kullanıcı adım, davet kodu da bu. İsyan Efe 6 ile bazı 04. Bunu yaparsanız ne olur? Size mesela 30 tane 1B gelir. Benim kodumu kullanabilirsiniz. Bak İsyan Efe 6 ile bazı 04. Bunu kullanırsanız 1B ile başlarsınız. Çok güzel bir uygulama. 2022'de sisteme girecek. 2022'de sisteme girerse tabi ölmezsek zenginiz. Siz de olabilirsiniz. Ya telefonunuza yükleyin, ne olacak ya? Ben de yükledim. Her gün bir kere şu arıya basıyorum. Hemen yükleniyor. Hemen yükseliyor, yükseliyor, gidiyor. Bakın ha. Bunda zorluk ne var ki? Bakın ha. Bak şeye girmiş. Adı nedir? Bak bak girmiş.
Arkadaşlar videom bu kadardı. Durun bir bakın, şey var. Dünyada bakın bakın. Bak bu kadar kişi niye salak mı bunu indirsin? Bak Türkiye 5. sırada. İngiltere başta. Bak bölgedeki. Bizden Ahmet var. Bu kaç sayılık ya? 38 bin yok. 389 bin şey var. Var ya bu adam. Arkadaşlar video bu kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da beğenirseniz güzel olur. Bu videoya 100 beğeni gelirse bunun 3. serisini çekeceğim. Tabi o son şey olacak. Çünkü grafikte gördüğünüz gibi düşüyor. Beğeniler de düşüyor. Bu video 100 beğeni gelirse bunun bir dahaki versiyonunu çekeceğim.